İlk konuşmacı Erzincan Milletvekili Sayın Muharrem Işık. Sayın Işık buyurun. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şeker pancarı tarımı ve sanayisinin durumunu araştırmak için C H P grup önerisi lehinde söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, iktidara geldiğinizden bugüne kadar yaklaşık kırk bir milyar dolarlık özelleştirme yaptınız. Sürekli olaraktan ya da doğrudan veya dolaylı olaraktan yıllardır laf çaktığınız Cumhuriyet'in seksen yılda kazanımlarını yok etme pahasına yandaşlarınıza ve iktidarda kalmanıza borçlu olduğunuz emperyalist para babalarına, ayrıca Arap şeyhlerine sattınız. Özelleştirme yapıp yaklaşık on beş bin kişiyi kapının önüne korken Cumhuriyet'in toplamında olan bütün borçları sağladınız. Ancak bu sattıklarınızdan ancak yüzde yirmi üçünü karşılayabildiniz. Zaten iktidara geldiğiniz günden beri şeker fabrikalarını hedef almıştınız. Şeker fabrikalarını blok halinde satışa sunmaya başladınız. Özelleştirmeleri de o kadar ciddi yapıyorsunuz ki hiç araştırma yapmadığınız belli oluyor. Tamamen mantığınız sart kutu mantığı üzerine kurulmuş. Devlet kazanacağına daha çok yandaşımız kazansın mantığıyla bu satışları yapıyorsunuz. Bir Malatya şeker fabrikası değerine üç tane fabrika hediye ediyorsunuz. Bir alana üç fabrika bedava diyorsunuz. Mendil satan çocuklar bile sizden daha iyi hesap biliyor. Sizden daha akıllı demek istemiyorum. Beş mendil bir lira diye bağırıyorlar. Vatandaş beş tane ucuz diye düşünmeden satın alıyor. Oysa ki bir mendilin tanesi yüz elli kuruş. Özelleştirme yaparken tabii neye göre yapıldığı da belli değil. Sayın Başbakan özelleştirmeyi biliyorsunuz iptal etti. Nedeni de kelepir fiyatına gittiği için. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi ve Şeker İş büyük çalışmalar sonucu ortaya çıkarmıştı. Ama tabii her şeyde olduğu gibi bunda da yine kendinize pay almayı becerdiniz. Özellikle satılan illerde A K P'li milletvekilleri dolaşaraktan biz Sayın Başbakan'a briefingler verdik. Sayın Başbakan'a bunun ucuza gittiğini söyledik. O yüzden vazgeçti dediler. Oysa ki satıldığı zaman da yine aynı milletvekilleri illerini dolaşaraktan bu işin ne kadar hayırlı olduğunu milleti ikna etme turlarına çıkmışlardı. Tabii Sayın Başbakan bu özelleştirmeyi yapan, bu kelepir fiyata giden yerlerin özelleştirme yapan bakanları ve bürokratları tekrar görevden alması gerekiyor. Siz bu milletin malını nasıl böyle peşkeş çekiyorsunuz diye kızması lazım. Bizim asıl görevimiz tüy etmemiş e, yetimin hakkını korumak diyerekten hatta bağırmalı. Çünkü Sayın Başbakan sürekli dilinden düşürmediği Hazreti Ali Ömer adaletini uyguluyor ya, bunu da yapması lazım. Valilerine hepiniz bir Ömer olmanızı istiyorum diye talimat veren bir kişi bunu kesinlikle yapması lazım. Tabii o kadar adilsiniz ki ihaleleri açık şekilde yapıyorsunuz. Yalnız tesadüfen yandaşlarınız kazanıyor. Gerçi birçok ihaleyi kamu ihale kapsamından çıkardınız ama orada eminim ki adil davranıyorsunuzdur. Sonra Sayıştay denetlemesinden çıkardınız. Bunu da sebep olaraktan işler daha rahat yürüsün, vatandaş daha hizmet, çabuk hizmet alsın diye yapıyorsunuz. Yoksa yandaşınıza rast sağlatmakla ilgili bir şey düşünmemiz mümkün değil.
Kendi yakınlarınızın zenginleşmesi de tamamen çok çalışmalarına bağlıdır. Örneğin mısır ithalatı yaparak gümrük vergisi indirimine gittiniz. Burada Türkiye'nin mısıra çok ihtiyacı olduğu için böyle bir şey yaptınız. Yoksa başka bir art niyet aramıyoruz biz. Şu anda değerli milletvekilleri, şeker pancar yasası ile pancar çiftçisi çok fakirleşti. Bilinçli olaraktan arttırılan su paralarla paralar ödeyemez hale geldiler, icralık oldular. Gübre fiyatları aldı başını gidiyor, zaten ekim de yapamıyorlar. Traktörüne mazot koyamıyorlar. Kar getiren fabrikalara satışa çıkaraktan kapasiteleri iyice düşürüldü. Nişasta bazlı şeker kotası her yıl arttıraraktan dünya mısır üretici firmaların önü açıldı. Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Bush hangi firma için Türkiye'de lobi çalışmaları yaptığını zaten herkes biliyor. Bu özel yasa ile çıkarılan firma özel endüstri bölgeleri verildi ve buralarda şeker üretimi arttırılmış oldu. Genetiği değiştirilmiş mısırda şeker üreten firmalar üst düzey yetkilileriyle olan yakınlığınız, Türkiye'ye sokulan ithal mısır satın alan firmalar, bu mısırdan ürettikleri yüksek fiyatta sattıkları nişastalarını hepimiz biliyoruz. Tabii ki bu şirketin kuruluşunda birinci sınıf tarım alanı olan yerleri de yine aynı şekilde çıkardınız. Nişasta bazlı kotanın da e, şeker kotasının da arttırılmasına sürekli ön verdiniz. Biliyorsunuz daha önce Türkiye'de şeker üretiminde dünyada dördüncü, Avrupa'da üçüncüydü. Maalesef şimdi değil tabii. Orta Doğu'nun üretiminin yüzde altmış beşini karşılıyordu. O da şimdi maalesef olmadı. Şeker yasası ile iktidar ellerinin gücünü zaten piyasalaştırdı tamamen. Küreleşe, e, küreselleşmenin olduğu dönemde piyasa ekonomisi patronların ve ne yazık ki ulus ötesi emperyalist güçlerin eline geçti. Nişasta e, bazı şeker patronu elli yedi ülkede doksan bin çalışana dev bir şirket zaten. Türkiye'de aynı zamanda Şeker Üst Kurulu'nda, e, e, kurulunda üyesidir. Burada tabii kotaların arttırılmasını düşünün. Nişasta bazlı şeker üretiminin en son iki yüz kırk dört bin dört yüz olan kotası Bakanlar Kurulu kararıyla yüzde otuz beş arttırılmış oldu. Asıl amaç zaten bu kotanın tümünün kalkması ama bakalım inşallah başaramazsınız bunu. Tabii bunun böyle artmasında e, daha önceki Bush, e, Amerika Devleti Başkanı Bush'un oğlunun ricası da olur. Kendi oğullarınızın da bir katkısı vardır. Çalışma arkadaşlarınızın, komşularının da hatır payları vardır büyük ihtimalle. Sayın Başbakan sürekli üç değil beş çocuk yapın diye televizyonda da konuşuyor. Yalnız Türk Jinekoloji Derneği bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Türkiye'deki kısırlık oranı yüzde iki iken şu anda yüzde yirmi beşlere çıktığını söylüyor. Sperm sayısının yüz yirmi beş binden yirmi beş, yüz yirmi beş milyondan yirmi beş milyona düştüğünü söylüyor. Biliyorsunuz bunun yirmi milyonun altı olduğu zaman tehlike çanları çalıyor. Siz eğer böyle G D O'lu ürünleri yedirmeye devam ederseniz, mısır şurubundan yapılan şekerleri bol bol piyasaya sürerseniz biraz zor bu hedefi tutturursunuz. Tabii hedefi tutturmak için de herhalde Sosyal Güvenlik Kurumu tüp bebek yapımının önündeki tüm engelleri kaldıracaktır. Bir diğer konu tabii nişasta bazlı şekerin vücuda zararları. Obezite başta olmak üzere kansere kadar giden sorunlar olduğunu biliyoruz. Ama obeziteyle savaş açan Sayın Sağlık Bakanı da Bakanlar Kurulu'nda nişasta bazlı şekerin arttırılması için imza atıyor. Obeziteyle nasıl savaşacak anlamıyoruz.
Şeker pancarı ülkemizde her yıl iki buçuk üç milyar dolarında katkı değer sağlar. on milyon insana iş ekmek sahasıdır. Yem, gübre, ilaç, maya, kozmetik gibi alanlarda kullanılır. iki yüz elli bin çiftçinin göç etmesini engeller. Aynı ölçüdeki çam ormanına göre üç kat daha fazla oksijen verir. Geleceğin yakıtı olacak biyoetanol üretiminde en önemli maddedir. Türkiye enerjisinin yüzde doksanının dışa bağımlı olduğunu düşünürsek eğer bu e, biyoetanoldeki üretimi de artık düşünmemiz gerekiyor. Ayrıca melez ve şeker kamışından etanol üretimi de yapılmaktadır. Bu da çok değerli bir katkı sağlar bize. Ayrıca hayvanlarda kullanıldığını biliyoruz. Birçok ülke bu biyoetanol kullanaraktan enerjide dışa bağımlılığı önlemiştir. Ayrıca Kyoto protokolünün da gereklerini yerine getirmiş oluruz. Pancara vereceğimiz önemli. Türkiye'de H E S yaptıracağımıza, orada gelecek yüzde dörtlük bir enerjiye muhtaç olacağımıza, şeker pancarında yapacağımız katkılarla daha fazla şey sağlayacağımıza eminim. G D O'lu ve nişasta bazlı ürünlere muhtaç olup emperyalist, emperyalist güçlerin servetine servet katacağımıza gelecek nesillerimizi daha iyi yetiştirmek gerekir. Eski bir genel başkan şu anda e, herhalde yakında özelleştirmeden sorumlu devlet bakanı olur. Şöyle diyor: Türkiye'de hayvancılık ve tarım para etmez hale getirildi. İşsizlik aldı başını gidiyor. İnsanlar işten çıkmamak için az maaş almaya razı duruma geldiler. Geçen gün Elazığ'a gittim. Bunu örnek olsun diye söylüyorum. Elazığ ve çevresindeki kamu kuruluşlarının özelleştirilmesi nedeniyle dört yüz bin kişiyi etkileyen işsizleşme oranı ortaya çıkmış. Yani nüfusun onda biri işsiz hale getirilmiş. Her gün fabrikalar kapanıyor ve işsizler sayısı artıyor. Türkiye çok ciddi iki problemle karşı karşıya kalmıştır. Türkiye'de tezgah daralmıştır artık. Üretim tezgahını dağıtmıştır. Çiftçi tarlasını bırak gitmiş, fabrikalar kapanmış, hayvancılıkla uğraşan bu işi bırakmış ve en önemlisi de herkes mutsuz hale gelmiştir. Tekelin özelleştirilmesi konusunda hızını alamayan hükümet korkarım ki yakında T S K'yı ve emniyeti de özelleştirecektir. Şeker fabrikalarının özelleştirilmesi gayrimilli bir uygulamadır. İşçimiz işini kaybedecek. Daha önemlisi yüz binlerce şeker pancarı üreticimiz tarımsal üretimden elini çekecek. Ortaya bu kadar acil bir tablo var. Bundan dolayı özelleştirmeye karşı çıkmak vatanseverlik borcudur. Şeker fabrikalarının özelleştirilmesinin yanlış bir noktada hareketle yola çıkarak yapılmıştır. Bu özelleştirmenin tamamen I M F direktifleriyle yapılmaktadır. Şeker pancarının Türkiye'nin hemen her bölgesine yetişen bir tarımsal ürün, pancarın ülke tarımını, sanayisini güçlendiren istihdam oluşturan bir alandır. Türkiye için böylesine önemli olan e, bu fabrikaların tamamen ideolojik gerekçelerle özelleştirilmiştir. Rakamlar da ortaya Türkiye'nin özelleştirme sadece ve sadece faiz ödemelerinin bir kısmını karşılanması için heba edilmiştir. Özelleştirilen yerler üretken bir şekilde ekonomiye kazandırıldı mı? Hayır. Bütçede oluşmuş açığın ve cari açığın azaltılması için bir yamama aracı olarak görülmüştür. Şeker pancarının üretimine iki bin yılında getirilen kota, kotaya dikkat çeken E, dikkat edin, bu kota niçin var? Bunu düşünmek bile yeter. Pancara kota getirilirken nişasta bazlı tatlandırıcı üreten firmaların önü açılmıştır. Bu firmaların başında da Cargill gelmektedir. Cargill'in çıkarılan özel yasalarla korunmaktadır. Bizim Ahmet Mehmet pancar üretiminden elini çekmiştir ama Jones'lar, Hans'lar üretime devam etmektedir. Bu özelleştirmelerden vazgeçin. Yoksa tarih önünde özelleştirmelere imza atanlar, onay verenler mahkum olacaktır. Büyük bir vebalın altına gireceksiniz diyor. İnşallah vebalın altına girmez. Dün biliyorsunuz Nazım Hikmet'in yüz on iki, yüz on birinci yaş günüydü. Ben de kutluyorum. Nazım ne güzel söylemiş. İnsan olan vatanını satar mı? Suyunu içip ekmeğini yediniz. Dünyaya vatandan az şey var mı? Beyler bu vatana nasıl kıydınız? Önü didik didik, e, didiklediler. Saçlarından tutup sürüklediler. Götürüp kafire buyur dediler. Beyler bu vatana nasıl kıydınız? Eli kolu zincirlere vurulmuş, vatan çırılçıplak yere serilmiş, oturmuş göğsüne Teksaslı çavuş. Beyler bu vatana nasıl kıydınız?
Sayın Işık, teşekkür ediyorum.